Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Sizler için sağlık, huzur, mutluluk, bol bereketli bir yaşam diliyorum. Bugün BİM'den aldığım Ören Boya'nın Star olan ipiyle bir model yapacağım. Daha doğrusu biraz yaptım ve size nasıl yaptığımı göstereceğim. Modelim için ilmek katsayım beş ve beşin katları artı dört ilmek. Şişlerim dört numara. E, ipim şöyle biraz ince. Star olanları biraz inceymiş arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. E, şöyle ben mavi renk ipini seçtim. Yine de kodunu göstereyim şöyle. Burada durdurup bakabilirsiniz. Şimdi ben modelime lastikten sonraki ilk sırada nasıl yaptıysam o şekilde göstererek başlayacağım. Lütfen acemi arkadaşlarımın kafası karışmasın. Bazen Instagram D M'den mesaj atıyorlar. Modele yeniden başlar mısınız diye, ama ben zaten lastikten sonraki ilk sıra olarak belirtip ondan sonra modelime başlıyorum. Modelime lastikten sonraki ilk sırayı nasıl yapıyorsam burada birinci modelden göstermeye başlayacağım. Modelimin arka yüzündeyim ve ilk sırasındayım. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz olarak iki tane ilmek örüyorum. bir, iki. Ters olarak bir tane ilmek ördüm. Bir arttırdım. Yani ipimin başına şu şekilde doladım arkadaşlar. Bir arttırdım. Bir ters daha ördüm. Bir arttırdım. Bir ters daha ördüm. Ve üçüncü kez arttırıyorum. Önümde iki tane düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bir ters örüyorum. Bir arttırıyorum. Bir ters daha örüyorum. Bir arttırıyorum. Bir ters daha örüyorum. Üçüncü kez arttırdım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Bir ters örüyorum. Bir arttırdım. Bir ters daha ördüm. Bir arttırdım. Bir ters daha ördüm. Üçüncü kez arttırdım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm. Bir arttırdım. Bir ters daha ördüm. Bir arttırdım. Bir ters daha ördüm. Bir arttırdım. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Bir ters ördüm. Bir arttırdım. Bir ters ördüm. Bir arttırdım. Bir ters daha ördüm. Bir arttırdım. İki tane düz örüyorum.
İpi kendimden tarafa alıp bir ters ördüm, bir arttırdım, bir ters ördüm, bir arttırdım, bir ters daha ördüm, bir arttırdım, iki tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimi ters olarak aldım. Modeli arka yüzde birinci sırada bitirdim. Modelimin ikinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters olarak iki tane ilmek örüyorum. Bunlar ara ilmekleri. Önümde arttırdığım ilmek var. Onu açtım ve ilmeğimi sağ şişime örmeden aldım. Diğer arttırdığımı da açtım. İkinci ilmeğimi de aldım. Diğerini açıp üçüncü ilmeğimi de aldım. Bu arada ipim karşı tarafta. Bu üç tane ilmeğimi açıp sağ şişime örmeden aldım. İpimi kendimden tarafa alıp iki tane ara ilmeğini ters ördüm. Arttırdığım ilmeği açıp ilmeğimi örmeden aldım. Arttırdığım ilmeği açıp ilmeği örmeden aldım. Arttırdığım ilmeği açıp üçüncü ilmeğimi de örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters örüyorum. Arkadaşlar bu arttırdığım ilmekleri açıp alırken ipim hep karşı tarafta olacak. Yani diğer tarafta. Kendimden tarafta değil. Tekrar arttırdığımı açıp sağ şişimi aldım. Arttırdığım ilmeği açıp sağ şişime ilmeğimi aldım. Arttırdığım ilmeği açıp ördüğüm ilmeği sağ şişime aldım. İpim karşı taraftaydı. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. İlmeği açıp ördüğüm ilmeği aldım. Örmeden aldığım ilmeği açtım. Diğer ilmeğimi aldım. Artırdığım ilmeği açtım. Üçüncü ilmeğimi de örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıyorum. İki tane ters örüyorum. Modelin ikinci sıra ön yüzündeyim. Artırdığım ilmeği açıp ördüğümü şöyle sağ şişimi örmeden alıyorum. Artırdığımı açtım. İkinci ilmeğimi de örmeden aldım. Artırdığımı açtım. Üçüncü ilmeğimi de örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi tüm ilmeklerime uyguluyorum. Son iki tane ters ilmeğim var. Onları ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimin üçüncü sıra arka yüzüne geldim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada düz iki ilmeğim var. Onları düz ördüm. İpi kendimden tarafa aldım. Bu örmeden aldığım üç ilmek var. Onları yine örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşı tarafa aldım. İki tane düz örüyorum ara ilmeğimi. İpi kendimden tarafa aldım. Örmeden aldığım üç ilmeği yine örmeden sağ şişime geçirdim. İpi karşı tarafa aldım. iki tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp üç tane ilmeği örmeden sağ şişime aldım. İpi karşı tarafa alıp iki tane ara ilmeğini düz ördüm. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi bu şekilde örüyorum.
Modelim aşırı derecede kolay arkadaşlar. Ama çok güzel bir model. Ben e, gördüğümde çok beğendim. Ve market ipinden de bu ara herkes alıyor ve nasıl örüldüğünü istiyorlar. Bunun için de güzel bir fırsat oldu. Modelimin üçüncü sıra arka yüzünü bitirdim. Dördüncü sıra ön yüzündeyim. Ve son sırasındayım arkadaşlar modelimi. Bu, bu sıra bitince bir kez kurmuş olacağım. İlk ilmeği örmeden aldım. İki tane ilmek ters örüyorum. Ara ilmeklerim bu ikişer taneler. Ters ördüm. Şimdi önümde iki sıra boyunca örmediğim üç ilmeğim var. Üçünü sağ şişime aldım ve sol şişimle önden bu baştaki ilmeği tuttum. İlmeklerimi tutup şişimi çıkarıyorum. İki tane ilmeği arkadan alıp ön tarafa getirdim. Ve bunları da sol şişime takıp teker teker üçünü de düz örüyorum. Gördüğünüz gibi bu baştaki ilmeği bu tarafa getirdim. Şöyle oldu. Tekrar arada iki tane ilmeğimi ters örüyorum. Üç tane ilmeğim var. Onları tutuyorum. Öndekini hemen sağ baştakini önden aldım. Diğerlerini de şöyle arkadan aldım. Sol şişimin başına geri takıp üçünü de ayrı ayrı düz olarak örüyorum. İki tane ara ilmeğimi ters örüyorum. Üç tane ilmeğimin en başındakini, yani en sağdakini alıyorum. Şişlerimi çıkarıp arkadan diğer ikisini alıp sol şişimin başına, yani yer değiştiriyorum böyle arkadaşlar. Getiriyorum ve üçünü de ayrı ayrı düz örüyorum. Modelim aslında gayet basit. Arada iki tane ters ördüm. Üç tane ilmeği istiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz. Bunu örmeden alıp bu iki taneyi düz örüp sonra bunu tutup diğerleriyle böyle yer değiştirip sonra bunu da bir tane örebilirsiniz. Bu da aynı şeye gelir. Ama benim kolayıma öbür türlü geliyor. İki tane ara ilmeği ters ördüm. Üç tane ilmeği tuttum. En sağ baştakini sol şişimde tuttum. Soldaki iki ilmeği arkadan alıp öne getirdim ve üçünü de düz olarak ayrı ayrı örüyorum. Arada iki tane ters ördüm. üç ilmeğimi tuttum. Sağ baştakini önden aldım. Diğer ikisini de arkadan aldım. Başa getirdim. Üçünü de ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Ve son iki tane ara ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modeli bu şekilde dört sırada kurdum. Gördüğünüz gibi kolay, hızlı ilerleyen bir model. Anlamadığınız bir yer olursa geriye alarak tekrar modeli izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu modelle yelek, hırka, kazak, bere, çocuk örgüleri, yetişkin örgüleri yapabilirsiniz. Erkek örgülerine de uygundur. Şöyle arkası da böyle görünüyor.
Çok kolay, güzel bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer yorumlar kısmına lütfen yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın. Videolarımızı başından sonuna kadar izlerseniz bizler gibi modeli bu şekilde örebilirsiniz. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.